Vuracak böyle bir şeye izin vermem ama e, bu gelen ihbarlardan tabii tabii biliyorum.
Annem açık Ece abla. Asla o bel altı konusunu asla kimse diyemez.
Tamam. Tamam.
Bu
Şey, tamam yani zaten dediğim gibi ben orada zaten müsaade etmem bel altı vurmada.
hiçbir şeyi asla kabul.
Yalnız bir e, orada e, gizli tanığın bize gönderdiği, başka bir gizli tanığın gönderdiği bir e, mektup var. O mektupta şu, şu var. E, ekrana da gelsin lütfen. Ekrana da gelsin. Hem Osman Gönk e, dokuz Temmuz'da kayıp olmadı. on Temmuz'da Hanife ile cumartesi pazarında alışveriş yapıyordu. Takip ettim. İkisi birlikte araçla Hanife'nin evine gittiler. Bence Meryem ve Hanife'nin Osman'ın kaybolmasıyla ilgili bir alakası var. on Temmuz'da pazarda gördüğümde Osman abi bu bayan kim dedim. Yani Hanife'yi soruyor bu bayan kim diye. İkinci karım dedi, güldü. Şimdi çok garip bu. Çünkü bize göre Osman Gönk'ün şüpheli kaybı dokuz Temmuz'da gerçekleşiyor. Oysa ki bu gizli tanık mektubu paylaşan diyor ki ben diyor on Temmuz'da cumartesi pazarında görüyorum diyor Hanife ile alışveriş yapıyordu diyor Osman Gönk. Ve on Temmuz'da pazarda gördüğüm zaman da bu bayan kim dediğimde ikinci karım deyip güldü diyor. Ee, şimdi senin bize benim telefonumu on bir Temmuz on iki Temmuz kayıtlarına bakılsın demenle falan bu, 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 bunun bir alakası var mı Ali? Yani buradaki bilgilerle ilgili bir şey için mi sen söylemiştin bize benim telefonumun on bir on iki Temmuz kayıtlarına bakılsın diye zamanında?
Ya şimdi Meryem ablamın benim annemle hiçbir alıp veremediği bir davası yok. Öyle bir tartışmışlığı da yok yani geçmiş günlere bakaraktan. Aradığında zaten o gün ben e, hastaneden geldim annemi. Meryem abla on bir veya on iki Temmuz'da aradığında şunu söyledi yani bunun kayıtları da çıksın yani. Ya gelirse işte gelmezse değen yol gibi bir söz sarf etti.
Hayır! Asla onu diyemezsin.
Demişsin, demişsin.
Bir dakika, bir dakika müsaade,
Hayır! Onu iftira
Bir dakika, bir dakika.
bir dakika.
atıyorlar Ece abla.
Bir dakika ne demiş ben
Hayır!
İftirası yok yani tele,
Kabul etmem.
anlamadım.
telekomünikasyon çıkarsın. Ben gelsin gelmesi işte ev demiş.
Ne demiş? Gelirse?
Yalan Ece abla. Vallahi yalan, billahi yalan. Asla öyle bir şey demedim. Kim bu benim bu derece bu iftiralara uğratmasınlar. Asla.
E şimdi kayıtları çıksın diyor ama on.
Çıksın Ece Hanım ya.
Çıksın Ece abla.
Ya cumartesi günü adam çırpınıyor, kuş gibi adam arıyor ya.
Ben vallahi uçan kuştan medet aradım.
Bizim burada ne işimiz var ya?
Etmen gözüm seven yahu etmen.
Bizim ne işimiz var bilgimiz olsa ya?
Benim canım evimin direği yıkıldı.
E şimdi bak Recep Recep dayı Meryem'le ilgili bir şey söylendiğinde niye bu kadar öfkeleniyorsun?
Ya iftira atıyorlar Ece Hanım ya.
Ya herkes e tamam ama onlar da kendi onlar da diyor ki bize de iftira atılıyor başından beri diyor.
Ben biliyorum konunun içindeyim ben ya.
Yani o zaman bütün tarafları biz dinlemek, bakın ihbar işte mektup burada.
Ece abla
Çıksın bu adam kimse söylesin.
Gizli tanık her kimse.
vallahi billahi. Bak o, o şey yatan da kimse
Meydana çıksın kimse.
Evet.
adını versin. O adama yalan söylüyor neyse o adam. Yani Hanife'yle gördüm pazara diyor.
Evet.
Benim Hanife'yle görmüş o adam kimse de.
Çıksın ortaya ya.
Cumartesi gün, cumartesi, pazar gün akşam on, on ikide, on bir elli sekizde WhatsApp'ı kesiliyor eşimin.
Hayır bak şimdi iki şeyi birleştiriyorum. Ha. Şimdi Aybike tekrar etmeni Aybike Eymen isteyeceğim.
Fethi Bey kasabasının arazisinde şey, sinyali kesiliyor. Nereye gider bu adam?
Şimdi Aybike Eymen bu, bu bilgiyle bu ikisi birleştiği için ben özellikle istedim. İkisi farklı. Yani köyde konuşulanlardan bir kısmı diyor ki başka bir kadınla gitmiş olabileceği dedin. Şimdi başka bir kadınla gitmiş olabileceği deyince ve geçtiğimiz gün bize gelen mektubun bu bölümünü birleştirince bu kısmında bir tutarlılık var. Yani burada diyor ki onun da Hanife ile pazardaydı ve de ikinci karım dedi, güldü diyor. Şimdi senin dediğinde köyde konuşulanlar işte başka bir kadınla gitmiş olabilecek.
O diyenler yalanları konuşuyor.
Devam. Peki bir devamı var. Ali Rıza diye biri ki bu kişinin defineci olduğu düşünülüyor. Bununla ilgili de bir kısmı var gelen ihbarlarda. O kısmını da dinleyelim mi Aybike Eymen?
Ece Hanım, bize gizli bir tanık daha ulaştı. Gizli tanığın iddiasına göre bu Meryem Hanımları ve ailesini yakından tanıyan biri aslında ama kimliğini ifşa etmek istemiyor.
Evet.
Onun iddiasına göre bu Ali Rıza Bey Osman Gönk'ün iş yerinde çalışan biriymiş. E, hayvancılıkla uğraştığını söylüyormuş ancak etraftaki herkes onun define işini yaptığını biliyorlarmış. Osman Gönk'ün kaybından sonra gizli tanığımız Ali Rıza Bey'i arıyor ve diyor ki Osman kayboldu diye. Sonrasında bir, bir takım konuşmalar yapıyorlar. Telefonu kapatıyor. Gizli tanığımız bu sefer Meryem Hanım'ı arıyor. Diyor ki Ali Rıza'yı size sen tanıyor musun? Meryem Hanım da tanımadığını söylüyor. Telefonu kapatır kapatmaz Ali Rıza Bey tekrar arıyor ve diyor ki Osman kaybolduysa kaybolsun. Zaten kendisi e, iyi bir adam değil. Define ile işiyle uğraşıyor. Bu konu beni
Aynı bizim dediğim kelime gibi.
Sus lan bir sus.
ilgilendirmiyor diyor.
Yalan Ece abla.
Bak o da mı yalan?
Yok mu böyle bir şey?
Vallahi yalan, billahi yalan.
Ali Rıza diye biri aramadı mı?
Ali Rıza biri falan diye bizi asla kimse aramadı. Yalan söylüyor o adam kimse.
Ha.
O gizli tanık kimse kendini versin buraya çıksın karşıma.
E peki o gizli tanık e, ben tanımıyorum Ali Rıza'yı dedikten sonra gizli tanığı Ali Rıza iki dakika sonra arıyor. Yani seninle konuşuyor ya gizli tanık. Ben, sen ona ben Ali
Ki,
Hayır.
Rıza'yı
gizli.
Bir dakika müsaade.
tanımıyorum diyorsun. Sonra iki dakika sonra o gizli tanığı Ali Rıza arıyor.
Ali Rıza'yı tanıyan bunu
Yani sanki şöyleymiş gibi oluyor.
Bak Ece abla.
Sen Ali Rıza'yı arayıp seni böyle böyle biri arıyor demiş gibi oluyor.
Ece abla ben sana bizi gizli tanık diye o tanıyan, o Ali Rıza'yı soran kişi S'di.
Hı.
O kurban, eşimin zaten kurbandan önce gitti eşim oluyor.
Hı. Hı.
O pazarcılık ediyormuş, hayvan alıp satıyormuş.
Hı.
O S'di onun adı. Eğer o kişi ise.
Hı.
Bu Eskişehirli.
Hı.
Ali Rıza hayvancılık ediyor dedi.
Ama Ali Rıza defineci çıktı.
Eşimin, bak ben hiç asla bilmiyorum.
Şimdi Eskişehir'den de gelen defineciler var.
Bak ben asla bilmiyorum.
Ha.
Benim eşimin iş arkadaşı olduğunu söyledi.
İşe hayvancılık ediyormuş bu adam, hayvancılığa dönmüş dedi. Sen de eşinin dedi, Face'ten dedi şeysini.
Kaybını öğrenmiş.
Kaybını.
Hayır, kaybını öğrenme değil. Ona benim eşime işe soracak. Onun kişiliğini soracak.
Hı.
Hayvan alıp satacak ona.
Hı hı.
Bu Seydi dediğim kişi.
Hı hı.
Bizi aradı. Hatta bizi alay alacasına gelir nereye gidecek dedi bu Seydi.
Hı.
Biz de dedik ki gelecek adam nereye gel gitti gelmeye diye ağladık. Bak böyle yalan konuşmasınlar.
Hı.
Ben asla kimseyle benim bir şeyim yok. Böyle doğruları konuşsunlar.
Peki yani e, o kişi iki, şimdi arıyor, hayvancılık benden hayvan alacaktı diye arıyor. E, Ali Rıza'yı tanımıyorum diyor ama iki dakika sonra Ali Rıza onu arıyor.
Onun Face'te arkadaş olduğunu bildiği için
Yani seninle konuştuktan iki dakika. Sen Ali Rıza ile alaka.
bizimle konuşmadı Ali Rıza diye kişi. Asla konuşmadı, yalan söylüyor onu.
Hmm.
Asla. Yazıklar olsun sevdi sana seni sen.
Şimdi
Senin dostluğun dede dostluğuydu. Ben seni tanıyorum. Bunu bana böyle diyemezsin.
Şimdi niye bu kadar çok kişi e, yalan söyleme ihtiyacı duyuyor?
Ben de anlayamam Ece abla.
Niye bu kadar çok kişi e, olayı saptırmaya çalışıyor bilmiyorum.
Ben de asla yalanlar yok. Ha, heder sapıttırıyorlar.
E, ama en son Ali Baba bize çok son derece yardımcı olmak istediğini söylemişti.
Yazıklar olsun sevdi sana.
E, maalesef e, o da yayına katılmıyor.
Hocam bana diyemez böyle.
Yani galiba hakikaten sona yaklaşıyoruz. Öyle görünüyor ki bu kadar çok e,
Öyle.
Ya bu kadar bilgimiz olsa bizim ne işimiz var
yayından kaçan var.
Vallahi billahi benim bak Ece abla o Ali Rıza'dan falan
canım burada ya?
Bu ama burada en önemli şey de e, Ali onu bildiklerini söylüyor ama şu dört tane sikke olayını doğru söylemiyor Ali.
asla konuşmuşluğum yok.
Yani Osman elinde gördüğüyle ilgili doğru söylemiyor.
Peki şimdi hocam süremizin sonuna gelmişiz.
Evet.
E, susmayın ne olur, susmayın.
Pardon.
İnşallah bu iftira edenlerin hepsinin... Bunun kimsesi yok, ben olmasam buraya da gelemez.
Peki susmayın.